Merhaba arkadaşlar, Gökçe'nin Mutfağına ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle alıç sirkesi hakkında bir video paylaşmak istedim. Ben bu sirkeyi geçen sene bu zamanlar hazırlamıştım. Bir sene güneş görmeyen karanlık bir ortamda beklettim. Kesinlikle suyunda küflenme olmadı. Zaten sirkenin olup olmadığını içindeki sirke anasından ve yüzünün küflenmeyişinden rahat bir şekilde anlayabilirsiniz. Eğer böyle içinde sirke anası varsa sirkeniz olmuş demektir. Küflendiyse o sirke olmamıştır ve kesinlikle atmanız gerekiyor. Ben alıç sirkemi süzdürmeye başladım. Bu sırada sizlere hemen bu sirkeyi nasıl hazırladığımı da anlatmak istiyorum. Alıçları yıkadıktan sonra böyle bir bidonun içine alın, üstünü suyla doldurun. Bir yemek kaşığı tuz, bir yemek kaşığı da toz şeker ve bir iki yemek kaşığı kadar da bulgur ekleyin arkadaşlar. Sadece bu kadar. Ağzını hiç kapatmayacağız. Bir tülbent kullanarak bidonumuzun ağzını kapatmamız yeterli olacak. Ve yaklaşık yirmi gün boyunca, her gün olabilir ya da iki günde bir olabilir. Sirkenizi sürekli karıştırın. Alıçlar tabana çökünceye dek alıç sirkenizi karıştırın. Sonrasında karanlık bir yerde muhafaza edebilirsiniz. Ve üzerinden en az altı ay geçmesi gerekiyor sirkenizin tam olabilmesi için. Böyle içinde sirke anası oluşması çok önemli. Bakın şu an elimde tutmuş olduğum şey sirke anası arkadaşlar. Bu daha kalın da olabiliyor ya da böyle yeni oluşmaya başlamış da olabiliyor. Sakladığınız yerin soğukluk derecesine göre bu sirke anası oluşumu biraz daha farklı zamanlarda oluşabiliyor. Sizlere verdiğim tuz ve şeker ölçüsünü de unutmadan hemen söyleyeyim. Ben on litrelik bir bidon için verdim bu ölçüyü. Eğer daha küçük çapta yapacaksanız sirkenizi aynı orantıda tuz ve şeker miktarını azaltmanız gerekiyor arkadaşlar. Son olarak sirkeyi böyle kalın bir bezden süzdürüyorum. Bakın bezin tabanında böyle tortuları, böyle minik toz parçası gibi kalıntıları kaldı ve sirkemin son hali bu arkadaşlar. Yine aynı bidonun içine aldım. Alıç sirkem şu anda tüketime hazır hale geldi ve böylece ben de videomun sonuna gelmiş bulunmaktayım. Deneyecek olan herkese şimdiden kolay gelsin. Başka videolarda yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.